Açılış anonsunda da bahsettiğim gibi bu bölümde sizlerle birlikte yeni nesil ödeme teknolojilerini hep birlikte keşfedeceğiz. Şunu söylemek lazım. Özellikle yaz aylarının gelmesiyle birlikte daha fazla yola çıkıyoruz, tatile gidiyoruz ve dolayısıyla akaryakıt istasyonlarına daha fazla yolumuz düşüyor. Ve biz de dedik ki acaba akaryakıt istasyonunda özellikle ödeme tarafında ne gibi yenilikler var? Bunları keşfedeceğiz. Ben de şimdi yola çıktım ve bir akaryakıt istasyonuna gidiyorum. Acaba burada hayatımıza dokunan ne gibi yenilikler var? Hep birlikte bunu keşfedeceğiz. Şimdi aracıma benzin alacağım ve bu yenilikleri hep birlikte keşfedeceğiz. Hemen yolumuza devam ediyoruz. Hoş bulduk, merhaba. 100 liralık benzin almak istiyorum ben. Sevgili seyirciler, şimdi burada yeni nesil bir teknoloji var. Token Finansal Teknolojiler tarafından geliştirilen Beko 1000 TR Pompa Yazar Kasa ismi. Görüyorsunuz böyle bir bilgisayar gibi kocaman bir ekranı var. Artık pompalarda, akaryakıt istasyonlarında bu yeni nesil teknolojiyi görmeye başlayacağız. Peki nasıl bir faydası var? Hemen ondan bahsetmek istiyorum kısaca. Öncelikli olarak artık kasaya gitmenize gerek yok. Yani bütün ödeme işlemlerinizi burada takip edebiliyorsunuz. Ve şunu da belirtmem lazım. Benzin istasyonlarındaki pompaların başına gittiğinizde büyük ekranlar vardır. Oradan ne kadar benzin dolduğunu takip edersiniz. Ancak artık onlar da yenileniyor. Artık bu ekranlar üzerinden takip edilebilecek. Tabii ki isterseniz siz burada ödeyebiliyorsunuz. İsterseniz yine tabii ki kasaya gidebiliyorsunuz. Bu da opsiyonel, yani kullanıcıların isteğine bağlı olarak bu özellikle geliştirilmiş durumda. Ve önümüzdeki dönemlerde hayata geçecek bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Görüyorsunuz burada kameralar var. Bu kameralar sayesinde pompa görevli arkadaşların yüzleri tanınıyor ve onların hesabı açılıyor. Ve bu sayede onlar için de aslında kolaylık sağlanmış oluyor. Şu anda galiba benzinimiz de doldu.
Benzin, evet, tamam. Nasıl ödeme istersiniz?
Ben temassız olarak burada ödeyeceğim.
Tamam efendim. Buyurun. Kredi kartını seçiyoruz.
Evet, kredi kartı. Hemen okutuyoruz. Evet, kartımızı da okuttuk. Ve işlem başarılı.
İşlem başarılı.
Bu kadar basit. Fişimiz de buradan çıktı.
Buyurun beyefendi.
Ve fişimizi de aldık. Gördüğünüz gibi kasaya gitmeden buradan temassız bir şekilde ödememi yaptım. Yeni nesil ödeme sistemleri gerçekten hayatımızı kolaylaştırıyor. Biraz da arka planını konuşmak istiyoruz. Token Finansal Teknolojiler Proje Yöneticisi Yiğitcan Bey'in yanına gidiyoruz hemen.
Yiğitcan Bey merhaba.
Merhaba Ahmet.
Yiğitcan Bey, biraz önce izleyicilerimizle birlikte akaryakıt istasyonlarındaki yeni nesil ödeme teknolojilerini hep birlikte keşfettik. Ben şunu merak ediyorum. Acaba işin arka planında hangi teknolojiler var? Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Elbette, memnuniyetle. Biz Token Finansal Teknolojiler olarak halihazırda ödeme sistemlerindeki pazar lideri ve öncü bir firmasıyız. Bu anlamda da akaryakıt sektöründe de Vergi Usul Kanunu 527 nolu tebliğ ile beraber Beko 1000 TR adını verdiğimiz yeni nesil pompa yazar kasa ürünlerimizi gerçekleştirdik. Bu arada bu tebliğ ile beraber cihazlar akıllı birer cihaza dönüştüğü için Gelir İdaresi Başkanlığı oluşan satış verilerini anında izleyebilecek ve oluşan vergiyi yerinde kayıt altında takip edebilecek. Öte yandan satış bilgileriyle beraber hangi aracın, hangi plakalı aracın, hangi şehirde ne zaman yakıt aldığı ve bir başka şehirde o plakayla tekrardan yakıt alınabiliyorsa bu da takip edilebileceği için emniyet açısından da oldukça faydalı bir göreve yardımcı olacak. Şu anda da bu süreçte onaylarını tamamlayan, bütün testlerini başarıyla bitiren ilk firma olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Böylelikle akaryakıt istasyonlarında hem yolcular tarafında, müşteriler tarafında, hem pompa görevlileri tarafında hem de istasyon sahipleri tarafında yepyeni özellikleri sahaya sunuyoruz.
Yiğitcan Bey, gerçekten önemli özelliklerden, önemli teknolojilerden bahsediyorsunuz. Market içine girmeden, sıraya girmeden artık ödemeler yapılabiliyor. Bu sistem nasıl çalışıyor acaba?
Tabii elbette biz burada yaptığımız pazar araştırmalarında birçok farklı müşteri kitlesinin aslında dışarıda da hızlıca ödemesini yapıp yolculuğuna devam etme ihtiyacı olduğunu gördük. Az önce sizin de deneyimlediğiniz gibi bu konuda çok hızlı bir şekilde aksiyon aldık ve Türkiye'de pompa yazar kasa üzerinde entegre olarak POS özelliğini sunan ilk firma olarak pazara ürünümüzü sunacağız. Biz tabii bunun yanı sıra halihazırda biliyorsunuz market içerisinde de şu an akaryakıt ödemeleri gerçekleştiriliyor. Biz de burada daha da bu süreci nasıl deneyimi iyileştirebiliriz diye bir çalışmada bulunduk. Ve geliştirdiğimiz sistem ile beraber artık market içerisinde konumlandırılan Beko 400 TR Android POS cihazımızla beraber yaptığınız akaryakıt alışverişin tutarı, bilgisi otomatikman marketteki POS cihazına iletiliyor ve market görevlisi arkasına dönüp 300 lira, 500 lira gibi değerleri girmeden POS cihazına otomatikman ekran üzerinden bir tuşa basarak müşteri çok hızlı bir şekilde burada ödemesini gerçekleştiriyor. Bu da dolayısıyla kasa önündeki kuyrukları azaltıyor. Yoğun zamanlardaki trafiği çok hızlı bir şekilde akmasını sağlıyor. İçeriye de böyle bir yenilik getirdik esasen. Tabii bunları yaparken akaryakıt istasyon sahipleri için de neler yapabiliriz diye düşündük. Burada da sağladığımız bir platformumuz var. Bir üye işleri üzerinden akaryakıt sahibi istasyonu bilgisayarından, tabletinden, cep telefonundan ne zaman nerede isterse o gün akaryakıt istasyonunda ne kadar satış yapılıyor, hangi tip yakıt türlerinden satış yapılıyor, nakit mi, kredi kartıyla mı, hangi banka kırılımında gibi verileri çok kolaylıkla istediği zaman takip edebiliyor. Bütün bu veriler de muhasebe sistemlerine entegre olabiliyor. Dolayısıyla aslında biz uçtan uca bir istasyon ekosisteminde hayatı nasıl daha iyileştirebiliriz, deneyimi arttırabiliriz diye düşündük ve bu ürünlerimizi bu şekilde sahaya sürüyoruz. Şu anda da çok yakın bir zamanda ürünlerimizi Arçelik Beko bayileri üzerinden ve Tora ile beraber yaptığımız işbirliğiyle müşteriler akaryakıt istasyonlarına erişebilecekler. Burada bir parantez de açmak isterim. Biz Tora ile de bu sektörde çok önemli bir işbirliğine başladık. Hem satış tarafında hem de montaj tarafında onlarla beraber olacağız. Burada sektördeki oyuncular mutlaka kendilerini biliyorlar. Ancak izleyicilerimiz için de bilgi olması adına özellikle sağlık, emniyet, çevre, güvenlik dediği tabir ettiğimiz SEÇKE standartlarına sahip, bütün sertifika ve donanımları tamamlanmış olan yetkili servis noktalarımızla beraber 350'ye yakın noktamız çok hızlı bir şekilde bu ürünleri stoktan kurulumunu gerçekleştirebilecek ve istasyonların dijital dönüşümünü çok hızlı bir şekilde başlatacağız.
Yiğitcan Bey, gerçekten günlük hayatı kolaylaştıran yeni nesil teknolojileri bize anlattınız. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin, iyi günler.
Rica ederiz. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Kolay gelsin.